Bir dakika, araç var.
Benim taraftan gideriz.
İki araç. Hiç kımıldama, kımıldama.
Sıcak mıyız?
Hayır hayır hayır.
Tamam. Kımıldamıyorum.
Aa, sağ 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 sağ, ateş ateş. Neyse ya, gördüler ya.
Gir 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 gir.
Sıkar kar.
Bomba çıktı.
Canım azdı ya. Random vurdu, öldüm işte.
Pineapple head ne biliyorsunuz mu? Ananın ananın kafası. Pineapple head. Ananın kafası. A, an... Ya pineapple'ın Türkçesi neydi a**ayım ya? Ananas. He.
Ananı yiyeyim.
Kolyem.
Kolyem mi? O köpeklere takılıyor.
E, gel takalım o zaman sana.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Atıyorum.
elli elli vurdum. City.
Yes. Oğlum ben niye bu kadar şanssızım? Neden ya? Neden ya? Neden?
Tamam.
Ben gideceğim. Sonra orada seni bekleyeceğim.
Tamam, ben iki sene tutmuyorum. Geliyorum. Bismillah. Allahu Ekber.
Aa, burası bozuk. O zaman bu kapıdan da gidemezsek bu kapıdan gideceğiz. Haydi bakalım. Devam. O bıçağı indir evladım. O bıçağı indir, ağzına şapalığa yersin. Kapıyı yavaşça kapatalım. Selamünaleyküm.
Gördü gördü ya. Gördü gördü gördü. Onlara koyuyor. Lan kurtarın.
Abi.
Yan bakayım ben de. Ben de
Dolap açmayın, dolap açmayın. Şunu yanıma dolap açma, açma.
Tamam gel buraya.
Ben içer içerideyim, girdim ben.
Tam yanıma gel.
Kral aletin içine girdim. Ne demek yanıma gel?
Mouse'unu böyle arkaya doğru çevir böyle.
Aa, arkaya kapı açılmış lan.
Arkaya geç.
Başladı.
Yu onunu satayım.
Çok zor herhalde kelimeleri. Deniz dört balina.
Senin Allah belanı versin!
Gel gel. Bak gel.
Nasıl?
Tam şuraya bakarak elinde biri al. G bas.
Av başladı.
Kaçınılmaz.
Kolay.
Bunun oğlu.
Bu klibi size gönderen kişi sizi günaha davet ediyor.
Allah Allah, öyle mi? Vay be.
Eray yayındaydı en son. O da onun ayırı. Yuu Eray yuu.
Oğlum evde bir gram sesini çıkartamıyor. Yayında şimdi böyle siz hani ondan yüz alıyor şu an. Yoksa.
Alt F dört atacağım şimdi, yapma diyorum. Hasan'cığım yapma yapma yapma.
Gel.
Kanka bu silahla alır mıyım bilmiyorum ya.
Alırsın Ayan.
Oğlum revolverini sıkayım ya. Bu ne silah ya? Ali revolver oynar mı bir insan ya?
Öl ya!
Arkadaşlar Ahmet dün Valorant oynadı. Ahmet hiçbir şey diss atamaz. Binali Yıldırım vurabileceği adamı vuramadı dün. Bu gözler onu yordu. Yani hala nasıl kör değilim onu bilmiyorum. Beni de ıskaladı büyük ihtimalle ondan.
Evet arkadaşlar, haber doğru. Yaklaşık üç senelik bir sözleşmemiz vardı. Sözleşmemiz bitti. Kendi ekibime yoğunlaşma kararı aldım. Çok güzel bir süreç yaşadık bence B B L çatısı altında. Benim gönlümde, kalbimde her zaman B B L'le beraber. Duygusallık var abi. Arkadaşlık olduğu için duygusallık var.
Eğer hala buradaysa, burada olmayabilir çünkü onun sağ solu çok belli olmuyor. Çağrı Ergün, burada mısın?
Hepsi benim arkadaşlarım abi. Yarın bir gün bakarsın müzik yayını yapacağız yine Kemal'le. Zaten hani size de yansıdı bu süre zarfında. Hep beraber yatıp kalktık, yedik, içtik, eğlendik. Ekran önüne zaten ne arkada neysek önüne de o şekilde yansıttık yani, emin olabilirsiniz. Tek dediğim şey, birazcık daha kendi köşeme çekiliyorum ve birazcık kendi ekibime yoğunlaşacağım. Alo, efendim.
Sana bir teklifim var.
Dakika bir ya, dakika bir abi ya.
Oğlum bir dur lan.
Ahmet, siyaset yapmak istemiyorum abi, lütfen ya.
Zorundasın. Bize gelirsen zorunlu. Chat'te asta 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 olmayacak. Kek W atacaklar sadece.
Kek W'ye geçiş yapacağız. Evet, başka yaptırımlar.
Ahmet abi Çağrı abi transfer etmek için aradı hemen. Chat'te dedi artık random atılmayacak, kekve atılacak dedi. Chat o zamandan beri kekve atıyor chatte.
E, iki ay önce sövüşüyorlardı da.
Ya.
Haydi haydi gol haydi Trabzon.
Abi dur dur, ortalık karışık zaten. Bir.
Bak oğlum her yerde bak baksana şu uzakta mayın var kanka.
abi, abi, abi.
Rahat bile dolaşamıyoruz ya. Bu ne oğlum, patlıyor her yer. Efes öldü kanka. Evet kafe şey yapmamız gerekiyor bu arada. Evi
Ananı.
Ev erimiyor.
Manitacılık. İzle izle izle. İzle beni, beni izle, beni izle. İzle.
Ya seni öptüm. Ay sen
Yerde kal. Ultim hazır. Bakın şimdi. Pit var, pit var. Lan girdi desenize.
Diğeri de bombayı kuruyor.
Öf! Ben niye vuramıyorum? Bir susun be.
Eko.
Ben full ekoyum. Bıçakla oynayacağım.
Bakma.
Atan ölecek bomba.
Aa!
Necati abi neden bu kadar şişmansın, dombiliksin?
Ne var lan?
Lan mı? Sen kaç yaşındasın oğlum?
Seni ittirsek devrilirsin ha. Biliyorsun değil mi?
Çıkarırsam dayak yersin ha.
Valla.
Ne konuşuyorsun?
Abi o yayındayız, tanıyor sandım.
Bir daha gevşeme.
Tamam. Abi ben tanıyor sandım ya, Allah Allah ya. Niye sinirlendim bu kadar anlamadım ki ya.